Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Kitchen oynayacağız. Ben bu oyunu iyi bilirim. Bak şu arkadaşlar protein gibi, meyve, sebze gibi bir şeyler yiyor. Yani bu da işte şeyler yiyor. Bu deniz ürünleri yiyor. Bu da eşşoğlu eşek, ayı oğlu ayı, her şeyi yiyor. Bu her şeyi yiyor. Yani bu dana, bu dana. Neyse. Önce kimden başlayalım? Şu adamdan başlayacağım. Arkadaşlar bu da Toca Boca'nın oyunu. Yani özgürsünüz arkadaşlar bu oyunda da. İşte ben bayıltmaya çalışacağım. Bayıltmayı biliyorum. Ya rastgele bir tane bir şey seçin. Ben mesela bununla bunu seçtim. Şimdi şöyle yapalım. Sesi de açalım. Sesimiz kısılmış. Şimdi bununla bunu şuraya bastığınızda, bekle. Buraya bastığınızda suya dönüyor. Şimdi bayıltmayı ben çok iyi biliyorum. Şöyle şöyle. Rengi kahverengi gibi olunca bayıltma iksiri gibi bir şey oluyor. Vallahi şimdi ben bu adamı, tüm karakterleri bayılttım vallahi kaç defa. Şimdi bakalım bayılacak mı? Nasıl işte? Aa, bayıldı. Tipe bak, tipe nasıl bayıldı. İç iç. <laughs> Şimdi ben bu adama bir tane deniz ürünlerini seviyor derken şu ahtapot kolunu yiyor. Vallahi bak şu ahtapot kolunu yiyor. Oğlum sen bildiğin cihazsın la. Bu ne arkadaşlar, bunu bilen var mı? Bu avokado mu? Ne bu? Dikenli bir şey yok ki. Abi bir şey diyeceğim, bu ne? Kanıta bakayım. Vallahi çok kişi dikenli kaktüs diyor ama dikenli avokado gibi bir şeyler diyor. Abi bir şey diyeceğim, bu avokadoya benzemiyor ki. İçine acı katacağım arkadaşlar.
Şu acı olandan ye. Yemiyor. Pişirsem yer mi? Acı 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 acı. Hangisinde acı vardı lan? Bunda vardı herhalde. Dur bakalım acılanacak mı? <laughs> Ye ye ye. Lan ye. Çıldırtma lan. Iy, kusuyor bu manyak, bu manyak. Lan şunu da ye. Iy, bu tam bir pişmiş kertala ya. Yiyeceksin lan. Fırında pişirsem ne der? Küçük bir şeyi fırında pişiriyoruz arkadaşlar. Küçük bir şeyi fırında pişiriyoruz ya. Al ye. Ya bu manyak. İki tane ahtapot kolu. Al bakalım. Sevecek mi? He, gerçi çiğ yenmez ki. Bak her şeyi yapacağım ben bu ahtapot kolunu kesmek yerine. Bekle bak. Önce kızartacağım. Dolapta ahtapot kolu var bildiğin. Ondan sonrası da fırına koyacağım. Sonrası da çıtır çıtır pişsin diye buraya koyacağım. Oh, çıtır çıtır.
Ya benim küfürüm ben de onu belki alakası ya öyle cins laflarım var ki senin şöyle ya.
Ya hadi dersini yap. İşte bile yok.
Ya abi sana ortalık kalmış da ne demek ya?
Ben öyle
Yani şimdi ben camiye gidene çomar yobaz desem hoş olur mu?
Yani.
Niye abi? Aynı şey amına koyayım.
Ahtapot koluna tuz döksek nasıl olur?
Ya ne alakası var abi bu? O da bir şey yani. O da bir aktivite yani.
Hayır, ortada boşluk var ya.
Oğlum bu altın oldu bildiğin. Ye bakayım.
Konuşuyorsun ya sen ya.
Adam sevdi bildiğin.
Ya ben karşıdaki kişiye küfür ediyorum.
Et. Ete de bir şeyler yapacağım. Ete öncelikle fırına koyalım.
Her genelleme yaptın abi. Boş ortalıkta kalmış nasıl bir tabir ya?
Yani şekilde olmuyor.
Tabii canım ha. Ortalıkta kalmış.
Bir kez daha pişireceğim. Ne olacak acaba?
Ne ortalıkta kalmış mı dersin?
Ya ne diyeceksin?
Aynen ortalıkta kalmış dersin yani. Yıldız da demezsin yani.
Ya ne
İşin yok okula gitmeyelim dersin.
Ne istiyorsun?
Ne abi?
Her şeyi yapıyorum ete ete. Biftek bu biftek.
İşsizler gidiyor oraya sadece. Aynen ya. Allah aşkına sus ya.
Spora gidenler aynen sportif insanlar da maç sever falan. Boş voleybol oynar, basketbol oynar, boş iş sonuçta. Bir şey yok, gidiyor adam. Niye abi, o da spor değil mi sonuçta?
Yarın şu Berat'a geldi tatilde yatsın tatile kalksın.
Ketçap döksek bir şey olur. Dur dur, bunu da bayıltacağım. Bakma lan öyle. Cezanı çek. Bakalım neyi, nasıl bir tepkisi olacak. Allah cezayı versin ya. Arkadaşlar şimdi ben ne yapacağım biliyor musunuz? Soğan suyu yapacağım ona. Ona limonata yapıyorum. Şuraya bakın arkadaşlar, çok sarı oldu. Limonata yapıyorum ona, limonata. Oha, renge bak. He, limona karşı hiçbir şey yok bunun. Arkadaşlar bugünkü video bu kadardı. Çok az dakikada çektim. Neden? Çünkü yarın pazartesi okul var. Yarın okuldan gelince tekrardan çekerim. Hadi görüşürüz.